Şöyle, çoklu pozlama eğitimini almak isteyen arkadaşların öncelikle e, fotoğrafta temel fotoğraf eğitim seminerini almış olması gerekiyor. Fotoğraf makinesine hakimiyetinin olması gerekiyor. Belki de birazcık daha farklı atölyeler de almış olması gerekiyor. Çünkü işte temel eğitimden sonra bizim birçok fotoğraf dalımız var. İşte doğa fotoğrafçılığı olabilir. Onun dışında e, siyah beyaz fotoğrafçılık olabilir gibi gibi. E, fotoğraf çünkü çok fazla e, çeşidi. E, biz doydukça, gözümüz de e, büyüdükçe e, daha farklı çoklu pozlamalar elde edebiliyoruz. Tabii bu arada meslek sahipleri de e, değişik farklı meslek sahipleri de fotoğrafa ayrı bir boyut kazandırıyor. Mesela bir mimarın gözünden çoklu pozlama çok daha farklı olabiliyor gibi.